Mutluluk kimyasal bir reaksiyon mudur yoksa psikolojik bir durum mu? Ne kadarı kimyasal, ne kadarı psikolojik?
Hem biyokimyasal bir durum hem de psikolojik içeriklerle oluşuyor. Zaten hayatımızdaki bütün psikolojik olayların biyokimyasal bir karşılığı var. Biyokimyasal mekanizmaların da psikolojik karşılıkları var. Bunları iki e, ayrı bir yol olarak düşünemeyiz. Biri varsa diğeri de var neyse ki. Mutluluğun ve işte depresyonun ya da mutsuzluğun biyokimyasal karşılıkları da dolayısıyla var.
Her ikisi de mümkün.
Evet.
Ve burada e, hormonlar herhalde devreye giriyor.
Hormonlarda şöyle diyelim, şimdi nörotransmitterler genelde daha yabancı olduğumuz kavramlar olduğu için genel kullanımda hormonlar olarak geçer.
Evet.
Aslında bizim burada kastettiğimiz ve mutluluk mutsuzlukla daha çok bağdaştırılan, bu da yine çok moda olduğu için çok biliniyor, serotonin. Serotonin nörotransmitterdir. Yani nöronlar arasında nörotransmitter deyince anlaşılmıyor.
Şimdi nöro ne? Öyle dediğinizde hiçbir şey anlamıyorum zaten. Ama serotonin de tamam, orası <laughs> okey.
Tabii ki hemen açıklamam lazım, teknik konuşmayalım.
Serotonin bende nörotransmitter yok diyor.
Ee, nörotransmitter
Nöro ondan yok. <laughs>
yani e, sinir hücreleri arasında bağlantı kuruyor. Onlar da onun aracılığıyla konuşuyorlar ve iletişime geçiyorlar. Böyle düşünelim en teknik anlamda.
Hı hı.
Yani serotonin, noradrenalin, dopamin gibi bazı biyokimyasal reaksiyonlarla artmasıyla, azalmasıyla ya da belli bölgelerde farklı salınmasıyla, belli bölgelerde yanlış yerlerde durmasıyla ilgili bazı meseleler yaşıyoruz.
Hı hı.
Buna da işte bir tanesi de mutsuzluk dediğimiz, kronik mutsuzluk dediğimiz durum ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet. Dopamin, işte serotonin, e, endorfin, oksitosin, başka da vardır herhalde.
Evet, bizde dört tane var. Evet, endorfin santral sinir sistemindeki adı adrenalin gibi.
Hı hı.
Dört tane temel şey var. Oksitosin, evet, serotonin, dopamin ve endorfin diyelim.
Oksitosin, endorfin, evet.
Evet.
Bunlar
Bunlar bizimkiler.
bizi mutlu, bu, bu, bunlar olsun hepsi değil mi?
Bunlar bizimkiler. Bunlar mutluluk.
İyi yani hepsi.
Ya bu, ya şimdi tabii burada konuşurken daha herkesin anlayacağı şekilde konuşalım ama bunların ispatlanmış işlevleri ve ispatlanamamış, henüz ispatlanamamış çok karmaşık yapıları var. Yani ben mesela şey kısmında hani hem psikolojik hem biyokimyasal denen kısımda ben de orayı yeniden bir reform edeyim. Biz bunların hepsini aslında biyokimyasal reaksiyonlar olarak görüyoruz. Bir de ayrıyeten psikoloji diye bir şey başka bir açıklama alanı. Aynı yan yana duran şeyler değil. Yani hem psikolojimiz var hem biyokimyamız var yerine bir biyokimyamız var. O psikolojimizi de oluşturuyor.
Psikiyatri ikisini birlikte ele alıyor.
Evet, evet yani o,
Yani psikiyatri e, tıbbi biliminde biyokimyasal mekanizmalar ve psikolojik mekanizmalar ayrı ayrı durmuyor. Muhakkak ikisini birden ele almak zorundayız.
heh, o, o yüzden de biz bunun tamamını biyokimyasal mekanizmalar ve psikolojiyi de bunun bir çıktısı olarak, yani karnımızın acıkması da bir şey ya hani, ama bunun da bir biyokimyasal temeli.
Ya da girdisi oluyor. Yani psikolojik meselelerle bunlar oluşuyor. Çünkü depresyon için bu çok uzun yıllar boyunca çalışıldı.
Yani önce biyokimyasal bozukluklar mı oluyor, serotoninle ilgili meseleler mi, bozukluklar mı oluyor? Ondan sonra mı işte depresif ruh halimiz oluyor ya da kaygı bozuklukları oluyor? Yoksa insan hüzünlü ve uzun zaman boyunca kaygılı, mutsuz, depresif hissettiği zaman mı bu mekanizmalar bozuluyor arasında inanılmaz fazla sayıda çalışmalar yapılmış. Çok uzun yıllardır başlangıç nerede, hangisinden hangi sonuç diye düşünülmüş.
Hı hı hı.
Sonra aslında gelinen mesele e, asla kati değil. Yine de tedaviden belki de yola çıkarak bulunan bir şeydir bu. Psikolojik meselelerle, zihinle daha çok uğraştığımızda biyokimyasal durumumuzun da düzeldiğini görmüşüz.
Hı hı hı.
Ve dolayısıyla buradan yola çıkmak, yani bazen ilaçlar yoluyla bazen de psikoterapi yoluyla yola çıkmak zaten biyokimyamızı da değiştirdiği için ya da daha mutlu olmak, yani sadece ilaç ve terapinin dışında kalan kendimizi iyi hissetme durumları, bunu nasıl yapabileceğimiz, hayatın anlamı hakkında sorgulamalarımız vesaire gibi daha çok iyilik halimiz daha iyi biyokimyasal mekanizmamıza da sebep oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla oradan başlıyoruz.
Ya aslında şunu söylemeye çalışıyordum. Şimdi sen üzerine alındın da psikoloji şey, e, psikolojiyle biyokimya yan yana gibi gözükse de mesela serotonin verilen hasta iyi olmuyor. Bunu gayet iyi bilir hocam da. O yüzden aslında böyle e, yan yana duran şeyler değil. Psikoloji başka bir çıktı ya da girdi olabilir. Çünkü bir şey çıktı oluyorsa ve reaksiyonlar tersinirse o zaman girdi de olabilir. Yani psikolojimizi etkileyen biyokimyasal reaksiyonlar var. Bir de psikolojimizin etkilediği biyokimyasal reaksiyonlar var diyebiliriz.
Evet, şu anda <laughs> biraz e, hata vermek üzereyim <laughs> açıkçası.
Heh, bunlar. Yok, bununla ilgili bir problem yok.
Çikolata ikram edeyim ben.
Sebebi, sebebi serotoninle alakalı çok söyleniyor.
<laughs> Bununla.
Evet, bravo. Çikolata yendiğinde mutlu olunur mu diye çok soruluyor.
Heh, ben de Montezuma'yı merak ediyorum hocam.
Heh.
elli fincan e, sıcak çikolata içiyor.
Sıcak çikolata
Onun
Ne oluyor?
içiyor.
e, biyokimyası nasıl? Tam onu soracaktım. Bir tarihçi olarak ben de <laughs> bunu soruyorum.
Ama ya öyle zannediyorum ki o zaman onun içerisinde şeker yoktu.
Yok.
Evet, onun içinde şeker yoktu.
Evet.
Şimdi bunun içerisindeki şekerin yarattığı etki, bir de içinde triptofan var.
Kırmızı biber var.
Triptofan ne yapılıyor? İşte serotonin yapılıyor ondan. Vücudun içerisinde deniyor ama triptofanlı maddeler serotonin yapımını arttırıyor. Ama bizim muz da var, az önce arada avokado da var.
Başka neler de var? Hı hı.
Değil mi? Öyle öyle bir takım besinlerde.
Kuşkonmaz da varmış.
Evet. Kuş yumurta da var.
Yumurta, yoğurt.
Evet.
Enteresan. Midye.
Evet.
Yani böyle
Deniz ürünlerinin bazılarında olabilir, evet.
gerçekten yani çikolata, o diğerlerini bilmiyorum ama çikolata yemekle iyi hissetmek arasında tıpkı işte kahvaltı ile iyi hissetmek arasında olduğu gibi bir bağlantı var bence.
Ya. Evet ama işte oradaki sosyalleşme, çikolatanın içerisindeki şeker, şekerin dopaminerjik etkileri, onun yaratacağı geçici mutluluk, daha doğrusu hazlar. Yani konuyu biraz bu tarafından değerlendirelim diye söylüyorum.
O yüzden doğrudan çikolata yemek sizin depresyonunuzu çözer mi? Hocam burada hiç öyle bir tedavi önerdi mi bugüne kadar bilmiyorum.
<chuckles> Reçetede var mıydı?
Yok, önermedim.
Evet.
Zaten <laughs> az önce bizim sosyalleşmemizde de çikolata geldiğinde değil mi? Hepimiz mutlu olduk. Şöyle bir baktık, aa ne güzel dedik.
Evet.
Ama işte ondan sonra
İşte bu kadar. Hepsi bu kadar.
Bu kadar.
Aynen öyle.
on, onun hemen sonrasında da şimdi bunu yersek midemize ne olacak?
Yediğimiz zaman da öyle.
Sonra kilo olarak geri dönecek gibi uzun vadeli hazlarımızı engellediği için sadece kısa vadeli hazla anlam kazanabilecek bir şey değil. Yani bu yanlış algıyı düzeltelim. Hazır şurada
Düzeltelim.
Bu bu
bir fırsatımız var.
Çok güzel bir konuya değindik bence.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Çünkü besinlerle depresyonun ilişkisi son yılların zaten favori konularından bir tanesi. Şunu yersen depresyondan kurtulursun, bunu yersen mutsuz olmazsın, şunu yersen de mutlu olursun gibi yine çok fazla moda söylemlerimiz var. Elbette böyle bir durum yok. Eğer öyleyse mutsuzluk diye bir mesele olmazdı ki. İnsan var olduğundan beri mutsuzluk diye bir mesele varsa e, besinler de hep hayatımızda bazı şeyleri yerdik ve mutsuzluğumuzu da çözmüş olurduk. Elbette böyle bir şey yok. Keşke olsa mıydı? Olmasın. Ee, bir şey yediğimiz zaman hemen o meseleye koşup işte hemen onu geçiştirmeye çalışacaktık ve yaşamdan anlam çıkarmak, gelişmek, büyümek gibi de hüznü de kucaklamak, kaygıyı, korkuyu da anlamak gibi pek çok insanlık oluşumlarından da mahrum kalacaktık. İyi ki de öyle bir sihir yok, öyle bir yiyecek yok, yedim mutlu oldum ve bitti gibi. Çünkü insan mutluluğa koşmaya çok da e, mecbur hissediyor ya kendini.
Hı hı.
Muhakkak o besini tüketirdik ve mutluluk hali gibi tuhaf laboratuvar ortamında bir canlı türü olurduk.
Evet, böyle söyleyince gerçekten hiç kulağa iyi gelmedi.
Evet. Ben hocalarımı dinleyince çok
İstemiyorum ben de olmasın. <chuckles>
Dengede olalım değil mi?
istifade ettim. Eee,
Daha normal seviyede.
Dengeli olalım. Evet, evet.
uygarlık tarihine bakınca hocalarımın söylediği insanlar, tabii şimdi çok, eee, bilimsel gelişmeler ışığında istifade ediyoruz ama insanlar el yordamıyla daha holistik, bütüncül olarak bunların hep nedenlerini aramışlar.
Evet evet. Güzel.
Hani biraz önce söylediğim gibi işte müzik, ortam değiştirmek, mevsimler vesaire Hani birden fazla o gün teknikleriyle aslında tarihte bunu da görüyoruz.
Hı hı.
Yine aklıma Feridüddin Attar geldi, İran'ın büyük ozanı. Eee, mutlu olma olmak için diyor, tabii bu kimyasal değil, birkaç öneri veriyor. Eee, diyor ki güzel yüzlü insanlara bak, güzel müzik dinle, malından canından kaygısız yaşa. O da o dönemin anlayışında bir yaklaşım hocam. <laughs>
Şimdi şairin söylediğiyle hareket edince tabii iş zorlaşıyor.
Tabii ki yani, evet.
Şairin biri de şey demiş.
<chuckles>
Yani Tanrı seni bana verdikten sonra diğer vermedikleri konusunda hepsinde kendini affettirdi. Şimdi yani bu kadar etkili söz söyleyen insanların söylediği şeyler bazen maksadını aşabiliyor.
Evet.
Bu beslenme işi de biraz böyle.
Tabii.
O yüzden hani hocamla biz şey yapıyoruz.
Evet. Evet.
Tabii, tabii.
Aramızda onun muhabbetini yapıyoruz.
Evet.
Orası yanlış anlaşılmasın. Vücut biyokimyası sizin hemen yediğiniz bir şeyle değişebilecek durumda da değil. Bu bir koruma mekanizması. Öyle hemen ağzınızdan bir şey girdi, aklınızda bir takım şeyler oluştu ve bundan sonra hayatınız daha renkli hale geldi gibi olmuyor.
Tabii.
Eğer uyuşturucu bir madde değilse zaten bu kadar hızlı etki yaratan maddeleri biz Hani normal gündelik yaşamda kullanılabilir diye tavsiye etmiyoruz.
Tabii.
Mutlaka bir uzman görüşüyle veya uzman tavsiyesiyle, hatta uzman kontrolünde tüketilmesi gerektiğini söylüyoruz. Çikolata onlardan biri değil. Biz de severek tüketiyoruz ara ara ama tabii ki vadinin ötesinde bir şeyi var, ünvanı var şu ara.
Evet. Evet.
Onu da
Ama işte
Evet.
altını çizelim.
sosyalleşme tam da dediğin gibi az önce hani gelmesiyle ortamın değişmesi ve hepimizin gülümsememesi.
Neşelendik şöyle bir dördüm.
Ee, aslında belki gerçekten kahvaltı ile ilişkisini de öyle kurmuş, kurmuş e, belki de şair işte Cemal Süreya.
Anlamıyla ilgili.
Yani çünkü çay, simit vesaire kahvaltı ortamı belki hani hep birlikte yapılan bir kahvaltı ya da sevgiliyle yapılan bir
Hı hı.
Ya sosyalleşmek, kahvaltı yapabiliyor olmak, kahvaltıya zaman ayırabiliyor olmak, belki kahvaltıyı biraz uzatabilmek, bunların aslında varlığı kahvaltının muhteviyatından çok daha önemli olabilir.
kahvaltı.
Gene onun altını çizelim.
Değil mi? Kurduğu ilişkiyle ilgili ve yarattığı anlamla ilgili.
Değil mi? Bravo.
Evet, kültürde
Bir anlam dünyası yaratıyor çünkü.
Evet.
Kahvaltı dediğimiz güne başlamak ve beslenmek. Hayat gibi. Hayata başlarken besleniyoruz ya, güne de başlarken besleniyoruz. Aslında ne kadar anlamlı bir bağ var orada.
Doğru.
İnsanın canlanması ile ilgili. Baktığımızda böyle ama bazı gruplar vardır ki sabahları kendini daha tırnak içinde mutsuz hissederler.
Evet.
Sabahçı değilimdir derler. Onlar için de kahvaltı mutlulukla ilişkili değil. Onlar için de derler.
Kahve içmeden ayılamıyorum gibi. <chuckles>
Tabii ki onlar için de akşam yemeğinin mutlulukla bir ilgisi olmalı
Evet.
Ya da masa düzeninin belki işte evet.
vesaire. Ya da başka bir şey ya da kiminle yediğiniz,
Hani bir masa etrafında oturabilmenin belki
Bu kültürel bir şey.
kimlerle birlikte
Çok
evet.
olduğunuz, ilişkinizde onları kimlerle paylaşıyorsunuz, kimlerle bağ kurmanızı sağlıyor.
önemli o sofra. Evet.
Bazıları da yalnız yediğinde mutlu oluyor vesaire. Hani tamamen ilişkisel bir şeyden bahsediyoruz.
Yalnızlar da e, mutlu oluyor mu?
Bu tabii ki yani e,
Yalnızlık da artıyor çünkü son araştırmaya göre. Türkiye'de de artıyormuş.
bu mümkün ve yargılanamaz. Her kavramda olduğu gibi hani yalnızlar ve yalnız <laughs> yiyenler e, eşittir, burada bir sorun var, burada bir hastalık var demeyelim.
Hı hı.
Programın başında bahsettiğim gibi bir sürü kriterden sonra ve belli dönemlerden sonra burada sorun var diye ünlem koyuyoruz. Ee, evet, yalnızlık çok tanımlanıyor. Ee, yeni dünya düzeninin yarattığı kavramlardan belki de birisi, belki de bir gerçekliğimiz haline geliyor. Ee, güvenin kırılması, işte toplumsal bazı meselelerin değişmesi, değerlerinin değişmesi her toplumda olduğu gibi insan var olduğundan beri yaşantının içine yalnızlığı da koyuyor.
Evet.